Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Legends of Speed oynuyoruz. Yani tek başımayım arkadaşlar bu videoda. Hızımı kısmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü yarışa katılıyorum arkadaşlar. Yarışa katılmasam hızımı direkt kısarım. Çünkü arkadaşlar yani çok hızlı olmak da kötü bir şey. Çünkü arkadaşlar bakın bakın sinirleniyorum. Neyse en azından birinciyim. Heh. beş yüz gelmiş çıkmıyor verdin gerçekten. Gidelim bari biraz kutumu açsak. yüz altmış sekiz bu neymiş? Bu kırk. Arkadaşlar petlerim çok güzel. Bu arada arkadaşlar yakında petlerimle hani bütün oyunlarda e, Adopt Me'de gerçi Adopt Me'de yok gerçi petim arkadaşlar. E, Adopt Me'de arabalarım var. Arabalarımın çekilişini yapar, yapabilirim arkadaşlar. Hmm, yani çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olacaksınız. E, yani şartları söylüyorum. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Video, bütün videolarıma teker teker like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve hmm, Discord sunucumuza katılmanız, katılmanız lazım. Katılıp e, Discord sunucumuza sunucuma katıldım yazmanız lazım. Konuşamadım ama neyse. Şartlar bunlar arkadaşlar. Çok basit katılmak. Zaten o kadar da çok videom yok. Ee, otuz falan toplasanız o kadar vardır anca yani. Şu ilkini geçip zıplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle. Boom. Nasıl? Heh. Ben ne diyorum, niye bakalım? Ee, yüz altmışın fazlasını çıkartabilirim arkadaşlar aslında. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi şey de hani benim bir tane toplamda yüz doksan üç veriyor zaten. üç tane toplasam bir yarışın şeyini falan alıyorum yani.
Burada kaç level'da? yetmiş beş level'da. Yani on iki level daha alırsam arkadaşlar rebirth atabilirim. Biraz zıplayalım ya. Bu kaçlık yumurtaymış? Belki açabilirim. iki buçuk K. Bir tane açalım arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar iki buçuk K'ya kötü bir şey verdi. Ben yine açacağım da. Size değerlerini falan göstermek için. Leaderboard'u kapatsam aslında nasıl olur? Bundan sonra arkadaşlar bir leaderboard'u kapatıp öyle devam edeceğiz. Zıplamasaydım arkadaşlar büyük ihtimalle şey yapacaktım. Leaderboard'u kapattım. Ve devam ki. Hmm. Hı, geç. Evet arkadaşlar, maalesef işim çıktı. Çıktı. Ve bu video maalesef bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.